Ülke genelindeki Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve yereldeki seçim tablomuz size göre nasıl, ne olmasını bekliyordunuz?
Evet, öncelikle seçimlerin hayırlı olmasını diliyorum tüm Türkiye'ye. Gerçekten zorlu bir seçim süreci yaşadık. Belki Türkiye yıllardır bu kadar çekişmeli bir seçime şahit olmamıştı. İlk defa muhalefet dediğimiz kesim iktidara bu kadar yaklaştığını gördü ve bu anlamda iyi de bir motive oldular. Fakat tüm bunlar neticesinde gelinen noktada çok daha böyle daha önceden deklare ettikleri bir şey yakalayamadılar. Dünkü seçim sonuçları zaten açıklandıktan sonra bunları net olarak gördük. Bu anlamda belki muhalefetin en büyük handikapı şunu olarak görebiliriz. Söylem olarak, pratik olarak çok farklı kesimlerin bir araya gelmesi, söylemlerin e, tutarlı olmaması, her farklı kesimin e, kendi görüşüne göre e, bir şeyler söyle, söylemesi anlamında halkın kafasında bir e, karışıklık oluşturdu, bir güvensizlik oluşturdu. E, bir de belki en önemli faktör C H P faktörü. Yani çünkü C H P e, zihniyetinin Cumhuriyet tarihi boyunca özellikle e, dindar halka ve halkına yönelik e, bırakmış olduğu e, iz de hafızalarda tazedir. Bu anlamda bin dokuz yüz ellide çok parti sisteme geçtiğimiz günden bu yana hiçbir zaman e, yani belki e, D S P haricini tutarsak e, Cumhuriyet, yani C H P'nin e, iktidar olduğu şimdiye kadar görülmemiş. Hep muhalefet görevi e, halk buna verdi. Belki bu bir e, şey olarak görüldü. Yani e, iktidara gelme umudu olarak görüldü. Da maalesef e, halk yani bu şeyi e, bir daha muhalefette görevi ona, onlara verdi. Belki Cumhurbaşkanı seçimi net değil şu anda, belki ikinci turda ne olacağı belli değil ama büyük ihtimalle e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kazanacak. Sonra e, belki e, iktidarın e, yani seçmeni iktidara doğru yani e, Cumhur İttifakı'na yönelik motive eden şey de özellikle dış ülkelerin seçime müdahil olmaları, e, bazı e, basın yayın kuruluşların e, bununla ilgili manşet atmaları, e, Cumhurbaşkanı e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan aleyhinde ya da e, işte diyelim ki Millet İttifakı'nın yanında duruyormuş gibi bir izlenim oluşturmaları ki bazı siyasiler de dahil. Bunlar e, halkın e, nezdinde bir karşılık buldu ve e, bu anlamda e, halk e, Cumhur İttifakı'ndan yana e, tavrını ortaya koydu ve bugünkü e, seçim e, sonuçları ortaya çıkmış oldu.
E, Hüdapar mecliste artık dört milletvekiliyle temsil edilecek. Hüdapar'ın mecliste olmasını nasıl değerlendiriyorsun? Artı Urfa'daki seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyoruz?
Belki evet, önce e, Urfa'nın e, seçim şeyini e, söyleyecek olursak aslında Urfa pek şaşırtmadı diyebiliriz. Yani Urfa bir nevi önceki e, seçim e, seçimlerin aynısını yine ortaya koymuş oldu. Belki de şunu görmüş olduk aslında e, e, herkes kendi halinden memnun gibi bir hava vardı. Yani hem e, özellikle iktidarın seçtiği milletvekilleri seçiminde çok Urfa'nın sosyolojisine dikkat etmeden e, bir seçim e, milletvekili adayı seçmesi e, aslında AK Parti'nin belki de dezavantajı olarak karşımıza çıktı. E, H D P ki ikinci parti olarak e, Urfa'da görünüyor. E, H D P'nin de e, bu anlamda e, ama çok piyasada görülmemesi, yani çok böyle e, belki dördün e, üstüne bir şey artı milletvekili koyma gibi bir çabasını göremedik. Yani belki ilk dönemler hatırlıyorsanız e, özellikle C H P'ye ve e, yani Millet İttifakı'na yakın bazı e, sosyal medya hesapları böyle H D P'yi e, Urfa'da yedi milletvekili falan çıkaracak gibi e, bir algı operasyonları yapmaya çalışıyorlardı ama sahayı iyi bilen bir insan olarak
Kaldı. Sahada onu göremedik. Seçim çalışmada o heyecanı, o çalışmayı göremedik.
milletvekili yapacak bir e, hikayesi.
Sönük bir seç- seçim çalışması yaptı H D P.
Yani bu anlamda e, elbette çalışılırsa olmayacak bir şey değildi ama şunu gördük ki e, H D P'nin Urfa'da bir aslında kemik oyu var.
Bir sorusu olacak Osman'ın.
Ben e, Osman'a şunu sormak istiyorum eğer duyuyorsa beni. E, yani yerel e, seçimden bahsedeceğim. Senin için e, sürpriz olan nokta neydi?
E, az önce dediğim gibi yani Urfa'da aslında ben çok sürpriz e, görmedim. Yani şey olarak diyelim ki C H P daha önce de ittifaktaydı. Yani ittifakla bir milletvekili çıkarmıştı, yine çıkardı. E, H D P dört milletvekilini korudu. AK Parti yine sekiz milletvekili aldı. Ha belki Mehmet Yetim gibi e, bir e, yani adayın tek başına bağımsız bir aday gibi çalışması ve e, kırk binin üzerinde bir oy alması e, bu önemli
Bir başarı.
teşkilatı olmuş olsaydı, İYİ Parti bir teşkilatı arkasında olsaydı ben e, inanıyorum ki İYİ Parti'nin bir e, aday çıkarma durumu olabilirdi. Fakat tek başına çalıştı. E, biz de şunu iyi görmüş olduk. Yani e, siyaset aslında uzun emek isteyen bir e, bir sanat. Böyle e, sadece bir e, seçim döneminde işte kendi e, bazı imkanlarını kullanarak aday olmak tek başına yeterli değildir. Eğer siz siyasete insanları yönetmeye adaysanız, e, bir hedefiniz varsa Bir işe emek vermeniz gerekiyor. Teşkilatınızı kurmanız gerekiyor. E, artık bu anlamda sahaya çıkmanız gerekiyor ve uzun vadede hedefleriniz olması gerekiyor. Eğer Emin Yetim bu anlamda bir e, çıta kendine belirlerse ve yani bir hedef belirlerse ileride belki bu e, hedef yakalanabilir. Ama e, dışında e, belki Yeniden Refah Partisi'nin ki e, bir oy alması da aslında e, bir farklılık oluşturdu. Çünkü hem Saadet Partisi'nin e, C H P'ye angaja olmayan e, bir tabanı vardı. E, yani diyelim ki Milli Görüş'ün e, e, geçmişte yaşadığı bazı travmalardan dolayı içine sindirmeyen bir e, kitle vardı ki Urfa'da azımsanmayacak düzeyde. Bir de belki AK Parti'nin e, bazı e, politikalarından veya işte yöneticilerinden e, şikayetçi olan, küskün oylar vardı. Onlar da ben Urfa'da e, Yeniden Refah Partisi'ni kendine bir e, seçenek olarak gördüklerini e, tahmin ediyorum ve bu anlamda bunlar en sürpriz olarak görülebilir. Aslında elbette e, bir farklılık var. E, fakat hani e, böyle çok da ciddi anlamda e, siyaseti etkileyecek e, bir farklılık olmadığını belki sürpriz, çünkü o anlamda ben sürprizi görüyorum. O olmadığı için yani benim çok makas açılmadı. Yani bu farklılık oluşturulmadı. Belki burada e, siyasetin halkta çok da fazla bir e, karşılık oluşturmamasını da sebep olarak görüyorum. E, yani bu anlamda e, siyasi partilerin elbette e, kendi e, pratiklerini, e, kendi duruşlarını, söylemlerini e, ortaya koymaları gerekiyor. E, yani Urfa'da daha başarılı nasıl olabilir bu anlamda? Mesela C H P'nin bir çabası vardı biliyorsunuz ki C H P özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da e, kayyum e, sistemiyle yeni bir arayışa girdi ve bu anlamda bazı bölgelerde belki e, Yeşil Sol Partisi'ne de e, rakip olacak duruma geldi ki biliyorsunuz son günde mesela Yeşil Sol Partisi'nin bir milletvekili e, C H P'yi e, daha ilk e, mesela bu Cumhuriyet ilk dönemlerinde yaptığı bazı katliamlardan söz ederek C H P'li parti e, e, milletvekili adayının kendilerine oy istemesini eleştirmiş oldu. Yani burada C H P'nin aslında Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde, yani Kürt bölgesinde bir arayışı ne olduğunu gördük. Urfa'da özellikle bu defalarca kayyum e, meselesi gündeme geldi. Ve bu anlamda belki e, Tanal üzerinden bir milletvekili kazandı ama ben C H P'den şunu beklerdim. Yani gerçekten C H P e, Şanlıurfa'ya hizmet etme anlamında e, Urfalıları düşünmüş olsaydı bana göre Müslüm Atal'ı birinci sıraya koyması gerekirdi. Yani her ne kadar e, Mahmut Tanal bir süredir Urfa ile ilgili bazı sorunları gündeme getiriyor olsa da sonuçta İstanbul'da yaşayan bir insan Urfa'nın e, ciddi anlamda sorunlarına e, vakıf olmayabilir veya bunların gündeme kadar getirebilir. Elbette zaman içerisinde göreceğiz. Yani Mahmut Tanal her ne kadar eleştireceğimiz bazı yönleri olsa da gerçekten sorunları gündeme getirme ve muhalefet etme açısından e, ciddi etkisi olan bir insan ve bunun da e, Urfa açısından bazı kazanımlar getireceğini düşünüyorum. Fakat hani e, Yeşil Sol Parti ile H D P dört milletvekili vardı. Ben onları e, bu anlamda eleştiriyorum. Yani biz e, dört yıl bir süre içerisinde maalesef onları sahada göremedik. Yani çok ciddi anlamda e, muhalefet ortaya koyamadılar. Yani e, diyelim ki dört tane milletvekilimiz olacak. Yani gerçekten dört tane milletvekili olan e, bir partinin Şanlıurfa'da iktidarı çok sıkıştırmasını beklerdim. Bu anlamda Urfa'nın sorunlarını çözme noktasında ciddi adımlar atmasını beklerdim. Ama Ayşe Sürücü e, dışında e, çok böyle birkaç sefer o da mecliste bazı şeyler gündeme getirildi ama onun dışında halkın içine çıkarak, halkın içine gezerek e, bir e, e, maalesef bir e, muhalefet üretilemedi. Bu da e, halktan e, elbette e, cevabını almış oldu. Yani herkes ne yapmışsa halk ona göre onlara bir e, desteğini sunmuş oldu. Bu da bir mesaj olarak görüyorum.